Karşılaşabileceğimiz muhtemel durumlar. Disk kolları alt tarafta bulunan, kapağın alt kısmında bulunan iki tane diski birbirine baskı uygulayarak yapıştırmasını sağlar. Eğer ısınız istediğiniz set değerinde olduktan sonra halen yapıştırmıyorsa dikkat etmeniz gereken husus, bu disk kolu sağ eksende çevirdiğinizde diskleri birbirinden açar, sol eksende çevirdiğinizde diskleri birbirine baskılar. Dikkat etmeniz gereken husus şu, eğer yapıştırmıyorsa, bu şekilde sıkıysa disk kolu, bu şekilde sıkıysa diskleriniz birbirine basmıyor demektir. Bunu sol eksende çevirip şu şekilde hafif boşluk oluşmasını tesis ettiğiniz müddetçe diskler birbirine basar ve paketinizin altındaki yapıştırmayı sağlar, oluşturur. Evet, karşılaşabileceğimiz durumlar. Bıçağın kesmeme durumu. Bıçak kesmediği zaman çene kapağımızı sağ tarafta ve sol tarafta bulunan iki tane vidayı açarak çene kapağımızı çıkarıyoruz. Çene kapağımızı çıkarınca çene üzerinde burada 4 adet küçük set stop vidalarımız var. Bu küçük set stop vidalarını çene sıcakken 3 alyan vasıtasıyla açıyoruz. Açtıktan sonra şöyle bir köşeden hafif iteleme vasıtasıyla çene bıçağını çıkarıyoruz. Çene bıçağını çıkardıktan sonra altına, çenenin altına şu şekilde ince bir materyal yerleştirip çene bıçağını tekrar üstüne takıp set stop vidalarını tekrar sıkıyoruz. Yalnız bu set stop vidalarını ilk etapta tam sıkmıyoruz. Çeneyi 1-2 tur döndürdükten sonra bıçağın tam yerine oturmasını sağladıktan sonra set stop vidalarını sıkıyoruz. Şimdi benekli çalışma faaliyetini iptal ettiğinizde veya kapattığınızda mutlaka fotosel onu off duruma getirin. Yoksa doğru ve verimli bir şekilde paket boyu alamazsınız. İlaveten buradaki selofon akışına, akış şemasına dikkat ettiğiniz takdirde selofon akışını çok rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Selofon frenimizi folyomuzu yeni taktığımızda çapı büyükken selefonun frenini Biraz sıkı tutmamız gerekebilir makinamızın daha rahat çalışması için. Selefonumuz iyice inceldi. Artık bitme noktasına ya da %15 seviyelerine düştüğünde de selefon frenimizi biraz gevşetmemiz gerekebilir. Bu hususlara da paketlemeci operatör arkadaş dikkat etsin. İlaveten makinede herhangi bir elektrik arızası gerçekleştiğinde makinamızın kullanma kılavuzunda bütün mekanik parçalar aksamlarıyla beraber anlatılmış, elektrik ve elektronikle ilgili çizimlerde kullanma kılavuzumuzda verilmiştir. Bu gibi arıza hususlarında da kullanma kılavuzumuzdan faydalanabilirsiniz.